Merhaba arkadaşlar, sınır açısı ve tam yansımada kalmıştık. Devam ediyoruz. Fiber optik kablolarda ses ve görüntü bilgileri ışık dalgaları yani elektromanyetik dalgalar ile gönderilir. Mesela şu fiber optik kabloya bakacak olursak ışık içerisine giriyor, cama çarpıyor, yansıyor, tam yansıma yapıyor, tekrar tam yansıma yapıyor. Sürekli tam yansıma yaparak bu kablonun içerisinde ilerliyor. Gökkuşağının oluşması havada bulunan su küreciklerinin ışığı farklı açılarda kırmasının ve yine tam yansımanın bir sonucudur. Güneş ışığı geliyor, ışık farklı açılarda kırılıyor. O yüzden de farklı renklerine ayrılmış şekilde görüyoruz. Bu renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkler olacak. Serap olayı da tam yansımanın bir sonucudur. Mesela çölde kalmış bir kişi, değil mi? Su yokken su gördüğünü zannedebiliyor bazen. Bu bazen halüsinasyon, gerçekten serap olayı yok. Bazen de gerçekten yansımadan dolayı bir görüntü görüyorlar. Gökyüzünün yansıması ya da başka mavi bir şeyin yansımasından dolayı. Anahtar bilgiye bakalım. Sınır açısı ve tam yansımanın gözlenebilmesi için ışığın çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama gelmesi gerekir. Bakın bu çok önemli. Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama gelmezse ışık, o zaman tam yansımayı gözlemleyemeyiz. Sınır açısıyla gelme olayını, durumunu gözlemleyemeyiz. Ortamların kırılma indisleri arasındaki fark büyürse o zaman sınır açısı küçülür. Bakın bu da önemli. Ortamların kırılma indisleri arasındaki fark ne kadar çok olursa sınır açısı da o kadar küçülecek. Örnek 46'ya bakalım. S ışık kaynağından çıkan KLM ışık ışınlarından L şekildeki gibi kırılıyor. Bakın L tam ayırıcı yüzey üzerinde kalmış. Yani demek ki sınır açısıyla geldi. M'ye bakarsak L'nin geldiği açıdan daha büyük bir açı. Demek ki sınır açısından büyük bir açıyla geldi. Böyle bir durumda ne yapar? Geldiği açıyla yansır. Bakın normal L, şurada M hangi açıyı yaptıysa o aynı açıyla şu şekilde yansıyacak. Şuradaki açı buradaki açıyla birbirine eşit. K'ya bakacak olursak o da L'den daha küçük bir açı yapıyor normal doğrultusuyla. L sınır açısıydı. Sınır açısından daha küçük bir açı yaparsa ne olur? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken sınır açısından daha küçük bir açıyla gelirse normalden uzaklaşarak ne yapar? Kırılır. Kendi doğrultusunda gitmez. Şu şekilde normalden uzaklaşıp kırılacaktır.
Örnek 47'ye bakalım. X ortamından Y ortamına gönderilen şekildeki tek renkli K ışık ışını numaralandırılmış yollardan hangilerini izleyebilir demiş. Öncelikle iki tane durum var. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorsa normale yaklaşır. Böyle bir durumda da tam şu normal doğrultusu ayırıcı yüzeylere dik olacak. Bu normal doğrultusu X ortamı az yoğun, Y ortamı çok yoğunsa normale yaklaşması gerektiği için 5 numaralıdan gidebilir. Çünkü kesikli çizgiyle gösterilmiş olan şuradaki kendi hizasından gitmez, normale yaklaşır. Ama X çok yoğun ortamsa, Y az yoğun ortamsa böyle bir durumda sınır açısıyla geldiyse tam ayırıcı yüzey üzerinde kalabilir. 3 numaralı da gördüğümüz gibi veya tam yansıma yapabilir sınır açısından daha büyük bir açıyla geldiyse 1 numaralı da gördüğümüz gibi. Ya da ne yapar? Sınır açısından küçük açıyla gelmiştir. Normalden uzaklaşarak kırılır. Kendi doğrultusundan ve normalden uzaklaşarak 4'teki gibi bir yol izleyebilir. Cevabımız 1, 3, 4, 5 olacak. Örnek 48'e bakalım. S ışık ışını KLM ortamlarında şekildeki yolu izliyor. KLM ortamlarının ışığı kırma indislerini sıralamamızı istemiş. Öncelikle ışık buradan K ortamına geldi, çarptı, tam yansıma yaptı. Ne zaman tam yansıma yapıyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmeye çalışırken. Dolayısıyla L demek ki K'ya göre çok yoğun ortammış. Sonrasında L'den M'ye doğru geldi. Normalde şuradaki açıyı yaptı. Sonra kendi doğrultusundan gitmedi. Normale, bakın şu normale yaklaştı. Görüyor musunuz? Bu yolu izledi. Normale yaklaştı. Ne zaman normale yaklaşıyordu? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçtiğinde. Demek ki L daha küçük yoğunlukta bir ortammış M'ye göre. Şimdi o zaman en büyükleri hangisi oldu? M oldu. Sonra L oldu. Kırıcılık indisi en küçük olan da K oldu. Örnek 49'a bakalım. S ışık ışını KLM saydam ortamlarından oluşan düzenekte şekildeki yolu izliyor. KLM ortamlarının ışığı kırma indislerini, bunların arasındaki ilişkiyi sormuşlar. Şimdi öncelikle bakın buradan geldi. Sonrasında ikinci ortama geçemedi, tam yansıma yaptı. Tam yansıma hangi durumda yapılıyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken. Demek ki L, M'ye göre daha yoğun bir ortam. NL büyüktür NM diyoruz. Şunu biraz düzeltelim.
Daha sonrasında L ortamından K'ya geçmeye çalıştı ama ayırıcı yüzey üzerinde kaldı, geçemedi. Bu da sınır açısıyla geldiğini gösterir L'den K'ya. Sınır açısıyla geldiği durum ne zaman oluyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçtiğinde. Yani L, K'dan da daha yoğun bir ortammış. Ama M'de tam yansıma yapmış. Demek ki aradaki fark L ile M arasında o kadar büyük ki ayırıcı yüzey üzerinde bile kalamamış, K'daki gibi tam yansıma yapmış. Böyle sıralarsak en büyükleri L olacak. K, M'ye göre ayırıcı yüzey üzerinde kaldığı için bir tık daha kırıcılık indisi büyük ama M tam yansıma yaptırdığı için hiç M'ye geçemediği için kırıcılık indisi en küçük ortam buradaki diyebiliriz. Örnek 50 size ödev olsun, bir uğraşın. Yapamazsanız WhatsApp'tan sorarsınız. Örnek 51'e bakalım. S ışık ışını KLM saydam ortamlarından oluşan düzenekte şekildeki yolu izliyor. KLM ortamlarının ışığı kırma indisleri NK, NL, NM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Işık önce buraya geldi. Buradan tam yansıma yaptı. Ne zaman tam yansıma yapıyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmeye çalıştığında o zaman K ortamı M'ye göre yoğun ortammış. Sonrasında yine K ortamından L ortamına gelmiş ve ayırıcı yüzey üzerinde kalmış. Demek ki şurada normalle sınır açısı yaptı. Normalle sınır açısı yaptı. Sınır açısı yaptığı zaman ayırıcı yüzey üzerinde kalabiliyordu. Bu durumda yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken gözlemleniyordu. K ortamı aynı zamanda L'den de daha yoğun bir ortammış. NK büyüktür NL diyebiliriz. Şimdi en büyükleri NK ama M ile N, NM ile NL'ye karar vermemiz lazım. Buna da şöyle karar veriyorum. L'de ayırıcı yüzey üzerinde kaldı. M ortamına hiç geçemedi. Tamamen tam yansıma yaptı. M ortamının kırıcılık indisi demek ki çok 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 küçükmüş. En küçükleri burada M ortamıdır diyebiliriz. Işığın paralel yüzlü ortamlardan geçişine bakalım şimdi de. Işığı kırma indisi N1 olan bir ortam var. Işığı kırma indisi N2 olan ortama iyi gelme açısıyla bakın aşağıdaki şekildeki gibi gelmiş. Bu ışık ışını diğer ortama geçebilir. İ açısıyla geldi, R açısıyla kırıldı. İkinci ortama N2 ortamına geçti. Tekrar kırılma indisi N1 olan ortama geçti. Yani başlangıçtaki ilk ortama tekrar N2 ortamından çıkarak döndü. Geldiği doğrultuya paralel bir yol izler. Biz de buna ışığın paralel yüzlü ortamlardan geçişi adını veriyoruz. Bakın başlangıçtaki doğrultusu buydu.
Yine ona paralel olarak çıktı. Hatta şuradaki mesafe x diyelim. X dediğimizin adı da paralel kayma miktarıdır. Paralel kayma miktarı. Bunu tabii ki değerini sormazlar ama yorum sorabilirler. Paralel kayma miktarı işte ne kadar artar, azalır, neye bağlıdır gibi. Paralel kayma miktarı. Burayı inceleyelim. Bir S ışık ışını paralel yüzlü saydam KLM ortamlarında izlediği yolu vermişler. Öncelikle K ortamından L ortamına geçmeye çalıştı. Şurada normal ile teta açısını yaptı. Sonra kendi doğrultusundan gitmedi. Normale yaklaşarak kırıldı. Normale yaklaştığı durum üst taraftaki ortamın az yoğun, alt taraftaki ortamın çok yoğun olduğunu, yani L'nin K'dan daha yoğun bir ortam olduğunu bize gösteriyor. Daha sonra L ortamından M ortamına geçmeye çalıştı. Yine normalle alfa açısı yaptı fakat ayırıcı yüzey üzerinde kaldı. Burada gördüğümüz gibi M ortamına geçemedi. Ne zaman böyle bir durum gözlemleniyordu? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmeye çalıştığında, yani L, M'den de daha büyük kırıcılık indisine sahip. Şimdi K'da ikinci ortama L'ye geçebilmiş ama M'de ayırıcı yüzey üzerinde kalmış. O zaman en küçük kırma indisi M ortamınındır diye K ile M'ye de bu şekilde bakarak kıyaslama yapabilirsiniz. K ortamından M ortamına geçişte sınır açısı teta olsun. L ortamından M ortamına geçişte de alfa olsun diyor. Buna göre ikinci şekli yorumlayacağız. L ortamı K ve M'nin arasından çıkarılırsa ortam çıkartıldığında ışık izlediği yolu değiştirmeyecek. Bakın şu bölümü komple çıkardım. L ortamı artık yok. K'dan M'ye geçiyormuş gibi. Ama izlediği yola dikkat et. İzlediği yolda hiçbir değişiklik yok. Bu doğrultudan geldi. İkinci ortama geçemedi. Tam yansıma yaptı. Aynı birinci durumdaki gibi. Örnek 52'ye bakalım. İki renkten oluşan bir ışık demeti paralel yüzlü camdan şekildeki gibi geçiyor demiş. Alfa, beta, teta açıları arasındaki ilişkiyi sormuş. Öncelikle camdan havaya geçtikten sonra şurada yapılan iki açı zaten birbirine eşit olmak zorunda. İki durumda da camdan havaya geçiş var. Sonrasında ayırıcı yüzeyle gelen ışın alfa açısını yapmış. Burada da kırılan ışın ayırıcı yüzeyle beta ve teta açısını yapmış. O zaman bu açılar yine paralel yüzlü bir durum olduğundan dolayı birbirlerine hepsi eşit olmalıdır diyoruz.
Örnek 53'e bakalım. Hava ortamındaki prizmalara gönderilen aynı renkli ışık ışınlarının gelme açıları eşit ve alfadır. Dikkat et, ışınlar aynı renkli, gelme açıları da hepsinde eşit. Sadece geçtikleri ortamların kırılma indisleri N2, N3, N'miş. Bu prizmalardan geçen ışık ışınları tekrar hava ortamına çıkarken theta 1, theta 2, theta 3 açılarını yapıyor. Bu açılar arasındaki ilişkiyi sormuş. Öncelikle paralel yüzlü ortamları hatırlarsan geldiği ilk doğrultusuna çıktığı son doğrultu paralel olacaktı. Dikkat et, hepsinde bu böyle. Hepsinde ilk doğrultuyla çıktığı doğrultu birbirine paralel. Paralel olması için aynı açılarla kırılarak çıkması lazım. O yüzden en son durumdaki theta 1, theta 2, theta 3 birbirine eşit olmak zorunda. Yoksa paralel olmazlardı. Baştaki açılar çünkü hepsinde alfa. İlk açıları da farklı olsaydı geldikleri açılar, normalle yaptıkları açılar, o zaman belki tetalar farklı olabilirdi. Ama burada olamaz. Hepsi eşittir diyorum. Theta 1, theta 2, theta 3 birbirine eşit. Görünür derinlik olayıyla devam edelim. Bir cismin görüntüsü o cisimden çıkıp ya da yansıyıp gözümüze ulaşan ışığın doğrultusunda gözükür. Az kırıcı bir ortamdan çok kırıcı ortama baktığımızda, mesela hava ortamından bir akvaryuma, suyun içerisine baktığımızda bu çok kırıcı ortamdaki cisimleri biz daha yakınlaşmış olarak görüyoruz. Mesela ben dışarıdan, hava ortamından suyun içindeki balıklara bakıyorum. Elbette balıkları biraz daha yukarıdaymış, bana yakınmış gibi göreceğim. Şekildeki kaplarda bulunan sıvılarda Y'nin kırma indisi X'ten büyüktür diyor. Y'nin kırma indisi X'ten büyük. Bu durumda L cismini K'dan daha yakında görürüz. Yine burada akvaryumda olduğu durum gibi hava ortamı az kırıcı ortamdı. Aynı X ortamı gibi. Su ortamı da Y ortamı gibi kırıcılık indisi büyük bir ortamdı. O yüzden biz hava ortamından suya bakıyorduk. Burada da X ortamından Y'ye baktığımızda cismi kendimize yakında göreceğiz. Cismi kendimize yakında göreceğiz ama hava ortamından X'e baktığımızda bir de hava ortamından Y sıvısına baktığımızda Y'dekini çok daha yakında görüyoruz. Çünkü Y'nin kırma indisi X'tekinden daha büyük. Peki çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama bakarsak ne olur? O zaman da az kırıcı ortamdaki cisimleri kendimizden daha uzak görürüz. Bu da aklınızda şöyle kalsın. Akvaryumun içindeki ya da bir havuzdaki balık yukarıda uçan kuşlara bakıyor. O zaman kuş aslında kendisine daha yakınken daha uzakta görüyor. Daha yakınken daha uzakta görüyor. Çünkü çok kırıcı ortamdan su ortamından hava ortamına, az kırıcı ortama bakıyor.
Küresel saydam bir cismin içine konulan başka bir cismin görüntüsü küre yüzeyine yakınlaşmış olarak görülecek. Ortaya bir çiçek koyduk mesela ama çiçek sanki daha üstte, küre yüzeyine daha yakınmış gibi gözüküyor. Örnek 54'e bakalım. Şekildeki düzeneklerin hangilerinde gözlemci S ışık kaynağını kendine yaklaşmış olarak görür? Şimdi yaklaşmış olarak görmesi için az kırıcı ortamdan nereye bakması lazım? Çok kırıcı ortama bakması lazım. Gözlemci bakın buradan N ortamından 2N ortamına bakıyor. Gerçekten de az kırıcıdan çok kırıcıya bakıyor. O yüzden 1 olur. İkincide kırıcılık indisleri eşit. Bunu kabul edemeyeceğim. Üçüncüde de çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama bakıyor. Böyle bir durumda yaklaşmış değil, nasıl görüyordu? Uzaklaşmış görüyordu. Çoktan aza baktığında uzaklaşmış görüyordu. O yüzden cevabımız sadece 1 oldu. Örnek 55 size ödev olsun. Bir uğraşın, yapamazsanız WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda merceklerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.